Bebekli nokta ailem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzdaki konumuz üçüncü ayına giren bebeğimizle hangi oyunları oynayabiliriz olacak. Şimdi üçüncü ayına giren bebeğimizde e, fark edeceğimiz öncelikle farklılıklarından bahsedelim. Şimdi üç aylığa giren bebeğimiz e, artık daha fazla birçok şeyi görebilen bir bebek haline geliyor. Etrafına ve size artık gülümseyen, e, güler yüzlü bir bebeğimiz oluyor. Bunun dışında dış çevreye olan bir merakı da oluştuğu için dış çevreye sadece ağlama dışında ihtiyaçlarını ifade eden başka sesler çıkararak da ihtiyaçları konusunda bize bilgi veriyor bu dönemde. Şimdi ilk üç ayı genelde bilimsel olarak anne karnındaki dönemin devamı olarak ifade ediyorlar. üç ayın sonunda artık bebek anne karnının dışında da bir dünyanın olduğunun farkına varıyor. Yani böyle bir dünyaya uyanış diye ifade edilen bir döneme giriyor. Dolayısıyla artık öğrenme döneminde daha hızlandığı bir dönem söz konusu. Bu dönemde bebeğimizi diğer gelişme dönemlerinde ilk, ilk üç ayda olduğu gibi, diğer birinci, ikinci ayda olduğu gibi bu dönemde yine bebeğimize uygun uyaranlara tabi tutarak öğrenme sürecine destek oluyoruz. Ee, en iyi öğrenme konusunda e, bebeğimize destek olacağımız şey tabii ki kucağımıza aldığımız bebeğimiz olacaktır. Yani kucağımıza alıyoruz bu dönemde bebeğimizi. Bu sayede kucağımıza aldığımızda bebeğimiz ilgiden dolayı daha az ağlayacaktır. Dolayısıyla da ağlaması azalan bebeğimiz de, dolayısıyla ağlamaya harcayacağı enerjiyi büyümeye harcayacaktır. Dolayısıyla daha sağlıklı ve büyüyen bir bebeğimiz olacak bu süreçte. Şimdi bebeğimizi kucağımıza aldığımızda ne yapabiliriz? Öğrenme sürecine destek verebilecek şekilde neler yapabiliriz? Evimizi, odaları gezdirebilirsiniz. Evimizdeki eşyalarımızın önünde tek tek durabilirsiniz. Onu dikkat, onun dikkatini çeken eşyaların özellikle. Örneğin buzdolabınızda magnetleriniz varsa magnetlerin önünde durup o magnetler hakkında bilgi verebilirsiniz bebeğinize. Ya da bir fotoğraf köşeniz varsa fotoğrafların önünde durarak orada fotoğraftaki kişileri tanıtabilirsiniz. Fotoğrafta bulunan nesne cisim varsa onlar hakkında bilgi verebilirsiniz. Ya da en basitinden camın önünde durarak dışarıda olan biten hakkında hikayemsi bir şekilde e, bilgi verebilirsiniz. İşte şu an arabalar geçiyor, insanlar geçiyor, insanlar işe gidiyor, eve gidiyor, aa çocuklar da gidiyor, okula gidiyorlar çocuklar gibi. Böyle basit e, gündelik yaşantıda ne varsa e, kullanabilirsiniz bu ifadeleri. Bu çocuğumuzun öğrenme sürecine katkı sağlayacaktır. Hani önemsiz gibi görmeyin bunları. Ee, onun dışında biliyorsunuz birinci aydan itibaren bebeğimizin D vitamini alması için özellikle e, kısa gezintiler yapıyorduk. İşte yarım saat kırk dakikalık gezintiler. İşte bu nedir? Bebek arabasıyla olabilir e, ya da kanguruyla, en hani bizim de rahatlıkla bebeğimizi incitmeden taşıyacağımız araçlarla e, bebeğimizi yarım saat kırk dakikalık güneş banyosu niteliğinde dışarıda gezintilerimiz oluyordu. Bu üç aydan sonra bu gezintiler öğrenme sürecinin de sürecine de katkısı olacak. Çünkü dediğim gibi dünyanın artık farkına varıyor.
Farklı bir dünyanın da olduğunun farkında oluyor bu süreçte. Dolayısıyla bu gezintiler hem D vitamini alması anlamında fayda sağlıyor hem de öğrenme sürecine katkı sağlıyor. Bu dönemimizde üç aylık bebeğimizde bu farklılıkları gözlemleyeceğiz. Dolayısıyla onun iletişimimiz ve onunla kurduğumuz bağ bu dönemde daha çok güçlenmiş olacaktır. Daha önceki videolarımızda olduğu gibi oyunlarımızı dört ana başlık altında topluyoruz. İlki fiziksel gelişimini destekleyen oyunlar, ikincisi zihinsel gelişimi destekleyen oyunlar, üçüncü oyun tipimiz dil gelişimini destekleyen oyunlar, en sonuncusu olarak da sosyal ve duygusal gelişimini destekleyen oyunlar olacaktır. Şimdi öncelikle fiziksel gelişimini destekleyen oyunlardan bahsedelim isterseniz. Ee, en önemlisi birinci ve ikinci ayda da bahsettiğimiz yüzüstü yatırma oyununa devam ediyoruz. Fakat bu oyunumuzda bu aydan itibaren şöyle bir farklılık olacaktır. Yüzüstü yatırdığımız bebeğimizin dikkatini çeken, sevdiği bir oyuncağı karşısına koyarak, örneğin şu şekilde karşısına koyduğunuzda bu oyuncağımızı yavaş bir hareketlerle yukarıya doğru kaldırdığımızda bebeğimiz dolayısıyla kafası da yukarıya doğru kalkacaktır. Ay sonu itibariyle artık diz, dirseklerin üzerinde göğsü yukarıda olan ve kafası daha dik olan bebeklerimiz olacaktır. Dolayısıyla burada boyun ve sırt kaslarının gelişimi bu oyun sayesinde sağlanmış olacaktır. Bir diğer fiziksel gelişimi destekleyen oyunumuz aç kapa oyunumuz. Bu dönemde bebeklerimiz ellerini sık sık açıp kapatır halde olacaktır. Bu ellerini açtığı dönemde elinde tutabileceği şekil, nitelikte bir oyuncak eline vermemiz e, gerekiyor. E, bu ne olabilir? Bir çıngırak olarak düşünün. E, bu oyuncağı e, elini açtığında, çıngırağı eliniz, eline verdiğinizde dediğim gibi sık sık açıp kapattığı için kapattığı an oyuncağı düşürecektir. Dolayısıyla her açtığında oyuncağı eline bu şekilde vermeye devam edersek süreç içerisinde oyuncağı daha uzun süre elinde tutma eylemi gerçekleştirecek ve elini daha fazla açma eyleminde bulunacaktır. Dolayısıyla küçük motor becerilerinin gelişimi söz konusu olacaktır. Küçük motor, küçük kaslarının gelişimi söz konusu olacaktır bu oyun sayesinde. Diğer oyunumuz ise dön bak oyunumuz. Dön bak oyunumuz için bebeğimizi sırt üstü yatırıyoruz. Karşısına sevdiği bir oyuncağı koyarak dikkatini o oyuncakta toplamasını öncelikle sağlayarak oyuncağı yavaş hareketlerle yüz seksen derece şu şekilde gibi düşünün. yüz seksen derece hareket ettirip şu şekilde hareket ettirip onu takip etmesini sağlıyoruz. Böylelikle bebeğimiz takip ve görme duyusunda gelişme gösterecektir. Bir diğer kategorimiz olan zihinsel gelişimi destekleyen oyunlarımızdan bahsedecek olursak, burada şimdi bebeğimizin sevdiği bir oyuncağa, yine dikkatini çeken bir oyuncağa dikkat ettiği, etmesini sağlayarak bu süreçte özellikle şuna dikkat edin, çevremizde farklı uyaranlar ve seslerin olmamasına dikkat edin ki bebeğimizin dikkati dağılmasın. Dikkatini oyuncakta topladığı an oyuncağı yavaş yavaş hareket ettirerek arkamıza saklayalım. Böylelikle nesnenin sürekliliğinde bir gelişimi açısından da katkı sağlayacak. Yani nesne sürekliliğinin gelişimi sağlanmış olacaktır bebeğimiz için. Bir diğer oyunumuz ise şarkımı tanıyor musun oyunu. Şarkılar, ona birçok şarkılar, ninniler, tekerlemeler söylüyoruz ama mimiklerle bunu söylersek, mimikler eşliğinde söylersek bebeğimizin daha çok hoşuna gidecektir. Biliyorsunuz ki hareket eden insan yüzü bebeklerimizin hoşuna gidiyor. Dolayısıyla mimiklerimize karşılık olarak onlar da gülümseyecektir. Bu şekilde şarkı, tekerlemeler söylememiz bebeğimizin hem dil gelişimine, hem zihinsel gelişimine hem de sosyal gelişimine katkı sağlayacaktır. Bir diğer oyunumuz zihinsel gelişimi destekleyen Hu Hu oyunu. Bunun için bebeğimiz başkasının kucağındayken, işte babasının olabilir, anneannesinin, babaannesinin ya da sizin dışınızda başkasının kucağındayken ön çaprazına geçerek ona dura dura seslenir, seslenirseniz bebeğiniz zamanla sesin geldiği yönü araştırmaya çalışacak. Yani sesin nereden geldiğini araştırmaya çalışacaktır. Bunu, bu eylemi bebeğiniz sizin kucağınızdayken farklı kişilerden de yapmasını isteyin. Bu sayede hem e, duysal gelişimi, duygu, e, duyu, e, kulak duyma e, gelişimi söz konusu olacak, hem de çevresinin farkına varacaktır. Bebeğimizin bu dönemde zihinsel gelişimini arttıran bir diğer oyun ise sevdiği bir oyuncağa uzanması için başlangıç hareketi de uzanma eylemi. Bunun için bebeğimizin ellerinizi, sizin ellerinizi genelde bilirsiniz şu parmakları tuturuz. Parmaklarınız olur, elinizin de tutmasını sağlayarak onun kollarını hafif yavaş yavaş kendi bebeğinizin kendi bedeninden uzaklaşmasını sağlayan, yani size doğru hafif hafif çekin, incitmeden ve ani hareketler yapmadan yumuşak hareketler şeklinde bunu yaparsanız uzanma eylemini ilk adımını gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu oyunlarda zihinsel gelişimimizi, gelişimini destekleyen oyunlarımız olarak ifade edebiliriz. Bir diğer kategorimiz olan dil gelişimimizi destekleyen oyunlarımıza geçiyoruz. Dil gelişimimizi destekleyen oyunların başında diğer aylarda biliyorsunuz bazı sesleri çıkarmasına yardımcı olmuştuk. Temel sesli harflerimizdi bunlar. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü gibi temel sesli harflerimizi pratik yaparak bebeğimizin çıkarmasına destek olmuştuk. Bu dönemde artık K ve G gibi gırtlaktan çıkan sesler konusunda pratik yapıyoruz. Böylelikle konuşmanın temel taşlarını atmaya devam ediyoruz. Bir diğer oyunumuz ise Bir Hikayem Var oyunu. Dil gelişimini destekleyen bir diğer oyunu. Burada işte bebeklerimizi bildiğimiz kitaplar değil, hikaye kitapları değil, kumaştan silinebilen materyallerden kitaplar mevcut. Örneğin şu şekilde bizim kullandığımız hikaye kitabımız buydu. Bebeklerimizin dikkatini çekebilen renklerde ve şekilleri içeren hikaye kitapları oluyor, çeşitleri oluyor. Bu hikaye kitabını ilk başta bebeklerimiz biliyorsunuz nesneleri tanımak için ağzına götürerek tanıma sürecini, ama bu dönemde tam ağzına götürme süreci söz konusu olmadığı için biz bebeğimize hikayeleri şekilleri görebileceği şekilde hikayeyi okurken dokunmak istiyorsa dokunmasına izin verelim. Eğer, eğer dokunmuyorsa da dokunmasını sağlayalım. Bu şekilde bu eylem sayesinde, bu kitaplar sayesinde bebeğimizin kitap okuma alışkanlığında başlangıcını yapmış oluyoruz, temelini de atmış oluyoruz. Bir diğer oyunumuz ise Bir Derdim Var oyunu. Dil gelişimini destekleyen oyun. Şimdi biliyorsunuz ikinci ayda bebeğimiz mutluluğunu ifade eden e, gülümsemenin dışında cıvıldamalar, farklı sesler, mutluluğunu belli eden sesler çıkarıyordu. Biz buna cıvıldama diyorduk hatırlarsanız. Bu ayda da mutsuzluğunu ifade eden ağlama dışında farklı sesler çıkarıyor. Burada bebeğimizi gözlemleyerek hangi ses, hangi ihtiyaç doğrultusunda çıktığını e, belirlersek, e, o ihtiyacını da anladığımızda bebeğimize bunu işte e, anladığımızı ifade edecek şekilde, örneğin uykusu geldiğinde e, çıkardığı sesi biliyoruz ve o sesi çıkarıyor. Evet, anlıyorum, şu an çok yorgunsun ve uyumaya ihtiyacım var. Hadi birlikte uyuyalım, uyumana yardımcı olacağım şeklinde ona telkin verecek sakin ses tonlarıyla ve onu anladığımızı ifade edecek e, ifadeler kullanarak e, onun hem e, sözel gelişimini, hem dil gelişimini, e, hem de onunla olan bağımızı geliştirmiş oluyoruz. Şimdi e, dil gelişimimizi destekleyen oyunlar bunlardı. Bir en son kategorimiz olan sosyal ve duygusal becerileri arttıran oyunlarımız var. Bunda e, bu oyunların başında bebeğimizin sakinleşmesini, artık kendi kendine sakinleşme, yani artık kucağımıza almadan sakinleşmesini sağlayan bir oyun türü, bir süreç diyelim. Artık bebeğimizi kucağımıza almadan da bu dönemde sakinleştirebiliriz. Bunun için ne yapabiliriz? Örneğin elimizi karnına koyarak okşayabiliriz karnını ya da kokumuzu daha iyi alabilmesi adına ve sakinleşmesi adına elimizi yanağına koyabiliriz. Bu şekilde sakinleşmesini sağlayabiliriz. Eğer bebeğimiz izin veriyorsa masaj yapabiliriz ya da yine kucağımıza almadan sakinleştirmek adına sesimizi kullanabiliriz. Nedir bu? Şarkılar söyleyebiliriz, ninniler söyleyebiliriz. E, Bunun dışında yine sakinleşmesi için kucağımıza almadan sakinleştirmenin bir diğer yolu da beyaz ses diye ifade edilen anne karnındaki seslere benzeyen sesleri kullanabiliriz. İşte bunun için bazı internette uygulamalar, programlar var. Bunları kullanabiliriz. En temel bilindik beyaz ses türleri neler derseniz elektrikli süpürge sesi, saç kurutma sesi ve de çamaşır makinesi sesi gibi sesler anne karnındaki seslere benzediği için çocukları sakinleştirdiği, daha da huzurlu hissetmelerini sağladığı araştırılmış ve bulunmuş. Bu sesleri kullanarak yine kucağımıza almadan sakinleşmesini ve bu sürece girmesini sağlayabiliriz. Bir diğer e, oyunumuz ise yalnız oynama, yani kendi kendine oynama sürecini başlatma oyunumuz. Bu dönemde şimdi bebeğimizi yakın bir mesafede, çok uzun mesafe olmayacak şekilde yakın bir mesafede güvende olacak bir konumda tutarak e, onun ona şarkılar, ninniler, tekerlemeler söyleyebiliriz, danslar edebiliriz. Biz bu süreci Aytun Ali ile e, ana kucağıyla başladık. Ana kucağında e, Aytun Ali'ye uzattığımda karşısına e, yakın bir mesafede, genelde bir adım gibi bir mesafe gibi düşünün. Yakın bir mesafede ben ona şarkılar, tekerlemeler, dikkatini çekecek ninniler söyleyerek dikkatini çektim ve bu süreçte keyif almasını sağladım. Bu ilk adımda artık bebeğimiz alıştı ve sakinleşiyorsa sonrasında bir iş yaparken yine ilk aşamadaki gibi bir adımlık bir mesafe ya da en fazla iki adımlık bir mesafe, yani yakın mesafede siz de ana kucağı gibi bir yardımcı malzeme kullanabilirsiniz. Biz ana kucağını kullandık. Gayet de rahat ediyor Aytun Ali. Hala da kullanıyoruz. Hem onun kemik gelişimini destekliyor. Kucakta çok fazla hırpalanmamasını sağlıyor. Ana kucağına koyarak iş yapabilirsiniz. İş yaptığınız esnada sadece bebeğinizle ilgilenmeniz gerekiyor bu aşamada. Şarkılar söyleyebilirsiniz tekrardan. Onunla konuşabilirsiniz. Yani onunla ilgilendiğinizi belli etmeniz gerekiyor. Bu dönemi de eğer sağlıklı atlatırsanız ve bebeğiniz sakin bir şekilde bu süreci geçirirse bu aradaki mesafeyi arttırabilirsiniz ve ilerleyen aşamada göreceksiniz ki bebeğiniz artık tek başına yalnız da oyun oynayabiliyor. Bir diğer en son e, duygusal ve zihinsel, e, duygusal ve e, sosyal gelişimi destekleyen oyunumuz, en son oyunumuz birlikte dans edelim oyunu. Bebeklerin ritim duygusunun, e, ritme uyum duygusunun e, çok hızlı geliştiğini, bunun için de annesiyle birlikte dans etmenin çok katkılı olduğu araştırılmış. Anne ile birlikte, anne kucağında birlikte e, müzikte dans ettiğinizde bebeğinizin hem ritim e, duygusu ritme olan uyumu gelişecektir. Hem size olan bağı gelişecektir. Hem kendi bedeninin farkına varmış olacak. Hem de en önemlisi keyif alacaktır. Bu bütün oyunlar sayesinde üç aylık olan bebeğimizin gelişimine destek oluyoruz ve onunla birlikte keyif alıyoruz. Şimdi bu videomuzun sonrasında tabii ki bir sonraki videomuz dördüncü ayına giren bebeğimizle oynayacağımız oyunlar olacaktır. Umarım bu videomuzda üç aylık olan bebeğimizle daha daha keyifli vakit geçirmenize yardımcı oluruz. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Bebeğinize ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.